Mute Savaşı. Bizans İmparatorluğu'na karşı Müslümanların ilk büyük savaşı olan Mute'de Hazreti Muhammed'in elçisi öldürülünce Müslümanlar Bizans'a karşı savaşa girdi. Müslümanlar sayıca az olmasına rağmen kahramanca savaştı. Ancak savaş kesin bir sonuç getirmedi. Mekke'nin fethi. Mekkeli müşrikler Hudeybiye Antlaşması'nı ihlal edince Hazreti Muhammed büyük bir orduyla Mekke'ye yürüdü. Mekke neredeyse kansız bir şekilde fethedildi. Hazreti Muhammed şehre girerken düşmana karşı büyük bir merhamet gösterdi ve genel af ilan etti. Kabe'deki putlar temizlendi ve Mekke İslam'ın merkezi oldu. Huneyn Savaşı. Mekke'nin fethinden sonra Hevazin ve Sakif kabileleri Müslümanlara saldırdı. Huneyn Vadisi'nde yapılan savaşta Müslümanlar zorlansa da Hazreti Muhammed'in liderliğiyle galip geldiler. Bu zafer İslam'ın Arabistan'daki hakimiyetini pekiştirdi.